Global ısınma ve enerji verimliliği üzerine formlarda Türkiye'deki firmalarımız çok ciddi Ar-Ge faaliyetleri yönetiyor. Dünyadan hiçbir şekilde kopuk değiliz. Onlarla çok sıkı bir ilişkimiz var. Global firmaların Türkiye'de üretim üsleri var, Ar-Ge birimleri var. Dolayısıyla o binanın içindeki insanı konforlu yaşatırız diye çaba harcıyoruz. Çok yapacak şeyimiz var. Ama Türkiye iklimlendirme sektörü bu konuda hazır, çaba harcıyor ve dünyada da sayılı merkezlerden bir tanesi. İhracat rakamlarımızla bizim Ar-Ge'de, sürdürülebilirlikte yaptığımız başarının bir diğer bacağı da üretim. Üretim üslerimiz global iklimlendirme pazarında daha fazla pay almak için durdurak bilmeden çalışıyor, üretiyor. Diyebiliriz ki iklimlendirme ürünlerinde Türkiye iklimlendirme üreticileri bir pazar, bir merkez haline gelmiş durumda. Endüstriyel soğutma bakış açısıyla baktığımızda şimdi hepimizin tükettiği gıdalar endüstriyel soğuk hava tesislerinden bir şekilde geçerek, nakledilerek araçlarla sevk ediliyor. Her geçen gün insanlar tüketmeye devam ettikçe biz de insanlara bir konforlu yaşam sunmak için endüstriyel soğutma kısmında koşturmaya, hizmet etmeye devam ediyoruz. Fakat burada da aynı şey var. Sürdürülebilirlik ve enerji verimliliği. Bütün yaptığımız projelerde farklı soğutucu akışkanlarla durumu analiz edip yatırımcıya en doğru, en çevreci ve en uzun ömürlü, az enerji tüketen yatırımı sunmak durumundayız.